İstese aynı argümanlarla bu maçı anlatabilirdi ama yok diyor, kötü oynadık diyor o da.
Söyleyemiyor çünkü o kadar kritik 2 puan bıraktığının farkında ki ve çok kötü oynayarak bıraktığının farkında. Koskoca ilk yarıyı heba ederek dediğine biz de katılıyoruz.
Evet, ilk yarı özellikle.
İkinci yarı bir toparladı, daha iyi oynadı.
Var, pozisyonlar var evet.
Tabii var. O da normal. Lig gidiyor.
Artık bir zahmet olsun yani, değil mi?
Yani risk alacaksın. Ama o riski de alırken 2 tane de gol yiyebilirdi. Hocanın kendini de katarak, değil mi? Kendi performansını beğenmedim gibi bir şey okudum. O konuda da haklı.
Evet evet. Hem kendi performansımı hem takımımı beğenmedim diyor.
Haklı. Hocam sen bir devre arası bir o ateşi yakacaksın ya. O sahanın içinde o kadar kişi kötü oynarken bir değişiklik yapacaksın. Bir formasyon değişikliğini daha önce yapacaksın.
Evet.
Tadiç'le İrfan'la kenarlar işlemiyor.
İyi işler.
Sadece şey al Maxi'yi at devre arası.
Evet.
Hani ha Maxi de sana 2 gol 3 gol atı değil ama bir rakip kaleye bir in, başka bir şey üret.
Ama ritmi arttırır kesin.
Oraları bir dağıtır, bir şey olur.
Evet.
O da vurdu, kesti, bir şeyler yaptı. Zaten golleri atsa başka yerlerde olur. O da ayrı.
Evet, aynen.
Ama sen müdahalen 68 hocam. Szymański'ye nasıl dayanıyorsun? O ilk yarıda görmediğin Szymański'yi. İkinci yarıya onunla devam ediyorsun. Ama hani Szymański benim aklım almıyor ya. Bir oyuncu gol vuruşunu bak beni bile koy şu an. O yetenek gitmez abi. Ya bu çocuğun demek ki morali çok bozuk. Çok.
Evet.
Fred Amrabat içeri girdiği için oraları kapatsın diye çok öne gidemiyor eskisi gibi.
Abi evet.
İkilemde biliyor musun? Gideyim dert, gitmeyeyim dert.
Abi evet, o Amrabat'ın iki stoperin arasına girmesi Fenerbahçe'ye bu arada kendisi de söylüyor. Oyunu kuramadık diyor. Abi o zaman girmesin.
Yani ama başka bir şey dene hocam.
Çünkü o zaman Amrabat yani girince tamam öne hiç gitmiyor değil, gidiyor ama bu sefer Szymański daha az öne gidiyor. Fred daha az öne gidiyor. Onlar Amrabat ancak kendi gerçek pozisyona geldikten sonra öne doğru çıkıyorlar. Bu sefer de ön tarafta bir kalabalıklık oluşmuyor yani. Bunu niye bu kadar ısrarcı bilmiyorum.
Açıklamanın da devamı var hocanın.
Evet, son sayfasına da bakalım. Az önce okuyamadık. Bu okuduğumuz bölümdü.
Evet.
Şimdi birkaç günlük izin olacak. Benim için mutlu bir izin dönemi olmayacak. Oyuncular için nasıl olacağı da kendi mentallerine bağlı.
Bak.
İzin olmamasını tercih ederdim ama çok önceden söz vermiştik. Bu 2 haftalık aranın ikinci periyodunda çok sıkı çalışacağız. Ben oyuncularımdan pragmatik olmasını bekliyorum. Matematik kaçıncı olduğunuzu belirler. Matematiksel olarak savaşmak zorundayız. Herkes daha fazlasını hak ediyor. Oyuncular daha fazlasını vermeli. Türkiye'de bazı şeyler zor. Uzun kariyerimde bazı şeyleri ilk kez burada görüyorum. Devre arası soyunma odası koridorunda olanlar gibi zor. Ne olmuş hocam?
Ne olmuş ya?
Onu da bir anlatsaydınız keşke.
Şimdi itişme falan mı oldu?
Oyuncular uzun süredir burada adapte olmaları gerekiyor. Yenilerin de bu duruma adapte olmaları gerekiyor. Kulübümüz oyunculara en iyi koşulları veriyor. Ben kendi kalitemi biliyorum. Ekibimizin kalitesini biliyorum. Antrenmanlarda oyuncularımıza en iyisini veriyoruz. Ligin ikinci yarısında ne bekliyorsunuz oyunculardan derseniz bunu bekliyorum. Bu kadar. Peki. Şu bir iki önceki sayfaya gelebilir miyiz ya?
Sen şurada bir dikkatini çekti. Kendi oyuncular için nasıl olacağı da kendi mentallerine bağlı. Benim için mutlu bir izin dönemi olmayacak ama oyuncuların ne demek istiyor burada ya? Bakalım yani şey mi diyor? Acaba onlar da üzgün mü gidiyor?
Sen
Emin değil mi yani?
ya bir şey söyleyeyim.
Benim için kötü bir izin dönemi olacaktı.
Sahanın içinde gördüğü ruh haliyle oyuncularım çok konsantre hissettiği diyor mu? Memnun mu? Laf sokuyor.
Yok değil.
Haklı. Haklı. 10 yıldır söylüyorum. Yorumculuğa başladım 6 yıldır söylüyorum. Şu oyunculara hakem kozunu vermeyin. Hakem kötü de olsa oyuncu alır o kozu. Kötü olduğunda ne olacak? Bak başkanımız söylüyor, yönetici söylüyor, hoca söylüyor. Hakem hataları yüzünden yenemiyoruz, şampiyon olamıyoruz. Alır. Fenerbahçe bugün çok ciddi bir maç oynadığı şeyini gördün mü? Özellikle ilk yarıdaki 50 dakikalık bölümde. Bu maçı nasıl olsa kazanmalıyımı gördün mü?
Ben sana dönüp şöyle bir soru sordum hatırlıyorum ilk yarıyı seyrederken. Ya Fenerbahçeli oyuncuların vücut dillerini de yani bana garip geliyor dedim. Hani maçı kazanmak istemiyorlar falan anlamında değil. Ama bir enerji eksikliği, bir güven eksikliği, bilmiyorum yani.
Evet. Bıkkınlık. Bir bıkkınlık var sanki böyle bir.
Ben öyle bir enerji aldım, sana da sordum. Sence doğru mu hissediyorum diye.
Öyle öyle.
Evet, ilginç.
Sonra bakıyorlar dakikalar geçiyor. Hadi hurra diyor.
O evet.
O arada yiyebilirsin. Ya böyle futbol oynar mı Fenerbahçe?
Aynı tabii.
Fenerbahçe dediğinde oyunu domine eden ön tarafta değil mi? Hareketli bir ön taraf. Çok statikti bugün Fenerbahçe. Szymański'si, En-Nesyri'si, İrfan'ı, Tadic'i. Özellikle 50 dakika. Hiçbir şey yok. Ya hiç hareket yok. Topu Çağlar ayağına alıyor. Samuel'e veriyor. İrfan'a geliyor. İrfan Kostiç'e atıyor. Başka bir şey yok.
Evet.
Kostiç bindirmese şeyi görmeyeceğiz Berke'yi. İlk yarı. Ya bu kadar olamaz.
Ama
Bir merkezden bir Fred'le, Amrabat'la, Szymański'yle bir driplik yaparsın, duvar yaparsın, şut atarsın ya da merkezden bir kenara verirsin, gider alırsın, terse dönersin. Bunlar zor değil. Bu oyuncular bunları yapabilir. Hoca da tabii ki çok suçlu bu konuda. Yani bu 15 gün ara var değil mi şimdi?
yani aşağı yukarı.
Ocağın 5'i 6'sı.
Evet.
Bak 150 gün, 150 gün geçer.
Atısında bir sonraki lig maçı var.
Sen bugün yenecektin.
Tabii.
Rahat rahat git 2 gün tatiline, keyfine bak. E şimdi ne olacak? Eve gidecek, şey başlayacaklar. Ya Galatasaray yenerse şimdi 8 puan sevdikleriyle, eşleriyle ya da kimle arkadaşlarıyla konuşurken oyuncular böyle yapacak. Ne yapayım burada pas vermiyor. Baksana öne gidemiyoruz. Bir tane önündeki top tutmuyor. Böyle şeyler çıkar. İşler kötü gittiğinde oyuncular kendi sevdiklerini anlatır.
Evet, değil mi?
Bunun yüzünden bu oluyor, bunun yüzünden bu oluyor. Ama Fenerbahçe'de bir sıkıntı var. Sen bu kadar kritik maça çıkıp bu kadar nasıl sahanın içinde az konsantre, bu kadar az istekli gözükebilirsin? Nasıl bu kadar az üretebilirsin?